Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün günlerden salı. Normalde pazartesi video çekmeye başlayacaktım ama dün sadece yattım. Bugün de sadece yatmak istiyorum ama artık yatmamam gerekiyor. Şu anda işten geldim, okuldan geldim. Bugün bir şeyler yapmaya başlamak istiyorum. Normalde okuldan geldiğim zaman çok yorgun oluyorum ki şu anda da çok yorgunum. Hatta birkaç gündür hastaydım zaten. Daha yeni yeni iyiyim. Boğazıma indi hastalık. Bir de çok bağırınca sınıfta boğazım daha da kötü oldu. Ama işte sıcak bir şeyler içerek falan filan onları geçirmeye çalışıyoruz. Her neyse. Şimdi bugünden itibaren artık yavaş yavaş böyle çok abartmadan, kendimi yormadan bir şekilde derslere başlayacağım. Öncelikle matematikten başlayacağım. Matematikte de e, problemlerden başlayacağım. Çünkü problemleri bir ay içinde falan halletmek istiyorum. Yani konu anlatım kısmını. Sonrasında da diğer konulara geçiş yapacağım. Problemlerin yanında belki vatandaşlık, bir de işte eğitim bilimleri derslerine gidiyorum ya, işte o her gittiğim dersi tekrar ediyormuşum gibi bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Onun dışında işte tarihtir, coğrafyadır, bunları sonraki sürece, yani sonraki kısma aktaracağım. Yani biraz bekleyeceğim daha doğrusu. Aktaracağım derken şöyle. Öncelikle bir ay boyunca sadece matematik ve vatandaş, birazcık da vatandaşlık çalışmak istiyorum. Çünkü diğer dersleri şu anda ekleyemem. Öyle bir vaktim yok. Bir de matematiği bitirdiğim zaman zaten ben çok büyük bir kısmı bitirmiş olacağım. Diğer kısımları sadece biliyorsunuz tekrar edeceğim gibi. O yüzden böyle düşündüm. Okulda da okul aralarında kütüphanede çalışmaya karar verdik Bilge ile beraber. Bilge'ye buradan selamlar. <laughs> Okuldaki tek arkadaşım. Öğrencilerime de selamlarımı yolluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çünkü hepsi benden video bekliyor. Bugün çekiyorum bu arada. Bugün çok istediler. Dedim çekeyim birazcık. Şimdi başlamak istediğim kitabı size göstereyim. T Y T Matematik olarak başlayacağım bu arada. T Y T Matematik üç D yayınları şu. Niye bu kadar şey gösteriyor? Şu kitap işte T Y T Matematik. Eyüp Hoca'nın kitabı. Eyüp B Hoca. Belki biliyorsunuzdur. Bu kitap normalde K P S S Matematik olarak çalışmayı düşünüyordum ama problemlerde Eyüp Hoca'yı çok tavsiye etmişler. O yüzden Eyüp Hoca ile beraber çalışacağım. Evet, T Y T birazcık görsel vesaire ama hoca ilk başlarda görsel hariç, yani normal soru kalıbı olarak öğretiyor. Bir tane videosunu izledim çünkü sayısal işte sayı problemlerine giriş videosunu ve gayet güzeldi. Beğendim. Bugün onu çözeceğiz. Şu anda ama kalemim olmadığı için çözemeyeceğim. Bir tane daha video izleyeceğim sayı problemleriyle alakalı. Zaten on beş soruluk bir video hepsi. Onu da izleyeceğim. Ondan sonra sayı problemleri sorularını birazcık çözeceğim. Bugün vatandaşlık izler miyim bilmiyorum. Belki sadece şey de yapabilirim. Okuldayken hani öğle aralarında kütüphaneye gideceğiz dedim ya. İşte o zaman belki vatandaşlığı çözebilirim. Bilmiyorum. Ona karar vermedim. Şu an daha hiçbir şey tam oturtturmadım. Ama matematikle başlayacağız işte. Yüz kere aynı şeyi söyledim. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz?
Birazcık yorumlarda bekliyorum ne yap, neler yaptınız. Başlayanlar var mı mesela? Ee, Instagram'da çok başlayan görmedim. Yani biraz biraz yavaş yavaş başlayanlar var. Çok bek hani birazcık öteleyenler var. Hani üst üste çünkü birazcık hani ara vermek gerekiyor ya. Ben de tarih yüz görmek istemiyorum mesela. Tarihte de zaten e, Ahmet Hoca'nın şeyini alacaktım, kursunu. E, Kasım'da başlıyor o da. Onun, o yüzden de şu anda tarihten, tarihle alakalı bir şey yapmayı düşünmüyorum. Coğrafyayı da böyle son zamanlara bırakabilirim belki. Son zamanlar dediğim Ocak'tan sonra. Coğrafyayı çünkü o kadar biliyorum ki. Şu an bile mesela on beş net çıkarabilirim bence test çözsem. Önemli olan eğitim bilimleri. Belki onlara birazcık bakarım falan filan işte. Geçen gün ne düşündüm biliyor musunuz? Şu yazı atanmış memur yazıyor ya. Atanmış memur yazmasının bence bir sebebi var. Yani bir ünvanım yok farkındaysanız. Sadece atanmış bir memur yazısı var. Bu bir işaret mi? Yani ne olarak atanacağımı bilmiyorum. Belki öğretmen, belki normal memur, belki mühendis. Bir şekilde atanmalıyız arkadaşlar. Bu dikkatimi çekti. Bunu söylemek istedim. Oy. Neyse koyuyoruz. Şimdi matematik dersi dinlemeye gidiyoruz. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi yanıma meyvemi aldım. Birazcık matematik çalıştıktan sonra başka bir ders daha çalışacağım. Matematik sorularını çözdüm bu arada. Birkaç tane dinleyip aklımda kalmayan sorular vardı. Yani en basit seviye olmasına rağmen aklımda cevapları kalmamış. Bu demek oluyor ki birkaç tane sorunun üzerinden tekrar geçeceğim. Yani tekrar o videoları izleyeceğim. Zaten dün yatarken izlemiştim. O yüzden çok da iyi bir performans beklemiyordum tabii. Ama hani şey oluyorum böyle mesela o sorunun cevabını eğer görmemişsem, bilmiyorsam gelmiyor aklıma. Yani hocanın çözdüğü yöntemle çözmeye çalışıyorum. O yüzden de böyle bir şey oluyor, yani karmaşıklık oluyor kafamda. Ee, tekrar dinleyeceğim. Zorlamaya gerek yok. Şimdi onu dinlerken bir video izleyeceğim. Neyle alakalı? Önce izlemek istediğim bir vlog kanalı var, Mera. Onu izleyeceğim, onun videosunu. Ondan sonra bir tane vatandaşlık videosu izleyeceğim. Bu vatandaşlık videosunu ama böyle şey gibi, sohbet gibi izleyeceğim. Erdal Hoca'dan izlemeyi düşünüyorum. Çünkü Erdal Hoca'dan çalışmaya karar verdim. Ben de Erdal Hoca'yı sevmiştim aslında.
Çok güzel anlatıyordu. Yani onun anlattığı kısımları çok düzenli bir şekilde anlayabilmiştim. Ee, şimdi ondan dinlemeyi düşünüyorum ama çok uzun da videosu bir yandan. Bilmiyorum. Bir bakacağım. Bir bakayım. Zaten görürsünüz. Ondan izlemeye başlayacağım. Bir tane de böyle akşam olmadan izleyeceğim. Bu arada e, işten okuldan gelip geçen sene özellikle işten gelip çalışan birkaç tane birileri vardı. Hatırlıyorum yani, izliyordum ben onların videosunu. Buradan e, işten gelip çalışıp doksan alan bir arkadaşım var. Yani arkadaşım derken hiç çok muhabbet içine girmedik ama burada videoları çekiyordu ilk başta. Sonradan onlar için de vakit bulamamıştı vesaire vesaire. O arkadaşlarıma buradan tebrikler, tebriklerimi iletiyorum. Çünkü o kadar zor bir şeymiş ki hem işten çalışıp gelip hem de ders çalışmaya çalışmak. Yani kendinize hiç vakit ayıramıyormuşsunuz gibi bir durum oluyor. Ben tebrik ediyorum. Gerçekten bu insanlar hak edip bir yerlere geliyor bu arada. Bunu fark ettim. Bunu da söylemek istedim. Böyle. Gidiyorum. Vatandaşlık videosundan sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar selam. Biraz önce okuldan geldim. Aşırı derecede yorgunum. Videoyu editledim. Onun dışında da bir şey yapmadım. Şimdi iPad'imden Müge Anlı'yı açıp izleyeceğim. Akşam da dışarı çıkacağım. Böyle bir planım var. Ee, videoyu kapanış yapmadığım için bunu çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bye.